Uzak Şehir'de Alya'nın Boran'la tekrar birlikte olup olmadığı konusu son bölümlerde izleyiciyi en çok meşgul eden sorulardan biri haline gelirken bu podcast bölümünde tam da bu belirsizliğin altını çiziyoruz. Çünkü senaristler Alya ile Boran arasında yeniden doğacak bir yakınlaşmanın işaretlerini verirken aynı zamanda bunu açıkça doğrulamayan sahnelerle gerilimi diri tutuyor. Özellikle o geceyi simgeleyen sessiz geçişler, ertesi sabah Alya'nın yüzündeki karışık ifadeler ve Boran'ın hem pişmanlık hem de özlem dolu tavrıyla birleşince izleyici de acaba tekrar mı yakınlaştılar sorusunu tetikliyor. Ancak dizinin kurgusu bu sorunun cevabını bilerek muğlak bırakıyor, çünkü asıl vurgu fiziksel yakınlaşmadan çok Alya ile Boran'ın hala kapanmamış olan duygusal hesaplarında yatıyor. Eğer o gece gerçekten bir şey yaşandıysa bile bu durumun sadece bir anlık zayıflık değil, iki karakterin birbirinden kopamamasının bir yansıması olacağı açık. Yaşanmadıysa da dizinin bu ihtimali gündemde tutarak ileride çok daha büyük bir yüzleşmeye zemin hazırladığı görülüyor. Yani cevap ne olursa olsun, Alya Boran hattında fırtına dinmiş değil ve hikaye daha büyük bir kırılmaya doğru yaklaşmaya devam ediyor.